Ya biliyorum, tamam. Ben de o gerçekleri biliyorum. Ama yani son zamanlarda değişmişti sadece. Hani anlatıyordum ya sana da. Sen niye şimdi böyle konuşuyorsun ki beni üzüyorsun? E tamam. Neyse, hadi daha sonra konuşabilir miyiz? Tamam. Yani bazen yorumlarını kendine saklarsan sevinirim. Çünkü çok kırıyorsun beni. Tamam, hadi hoşça kal. Kız bu ne? Ay yani iyi ki bir derdimi açtım. İyi ki bir sevgilimle ne oldu ne bitti diye anlattım. Ay kız 2 saattir o sana gelmez. Zaten başkalarıyla birlikte olduğunun sinyallerini veriyordu sana. İşte zaten senden ayrılmak istiyordu falan. Ay bu ne ya? Yani niye böyle yapıyor bu arkadaşlar? Anlamıyorum. Niye gaza getiriyorlar beni ya? Seni de yani. Sen de bu arkadaşlarına inanıyorsun. Bütün gün onları dinliyorsun. Ondan sonra da o gelmez, barışmayız, mümkün değil, imkansız deyip duruyorsun. Değil mi? Yahu bak, aynı benim yaptığım gibi yap. Yani tamam, yorumların okey, beni koruyucu olan tarafından dolayı olduğunu biliyorum ama daha fazla yorum yapmanı istemiyorum. Teşekkür ederim de kapat. Ve görme, duyma, dinleme, tamam mı? Konuşma. Ne kadar çok onların söylediklerine kulak asarsan o kadar çok inanmaya başlayacaksın ve inandığın şey gerçek olacak. O yüzden senin içindeki tek gerçeklik ne? Sevgilinin sana dönüyor olduğuna olan inancın. Değil mi? O zaman sus, artık hiç kimseyi dinleme. Bak bu kalemle 1,5 <laughs> saattir elimde dolaşıyorum. <laughs> Yeşilleri giymişim. Yeşil kalemimi almışım, muradıma ermişim <laughs> şeklinde. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen yeşil, pembe, kırmızı, siyah, işte tükenmez, tükenmemiş falan hiç önemli değil. Ben sadece öyle hani kalemlerimin arasında bu renk vardı ve yeşile yeşil olsun diye yaptım. Senin böyle bir şey yapmana gerek yok. Ritüel çalışmamız bugün anda seni aratacak ritüeli ya. Ben de anda muradımıza erelim diye böyle geldi içimden. Hani ama senin elinde ne renk olduğu hiç önemli değil. Bak tekrarlıyorum. Kalemin rengi hiç önemli değil. Ben böyle hani öylesine şıklık olsun diye yaptım, tamam mı? Ve bu ritüel çalışmasını kağıda gerek yok. Ne yapacağız? Bedenimize yazacağız <laughs> hayatım. Kalemini al gel. Çok güzel bir ritüel anlatacağım ve öğreteceğim sana. Ve arkadaşlarına sonsuz saygı ve sevgilerimizle herkesin yorumu kendine, kimsenin gazına gelme. Aa, ne kadar uyumlu oldu konuşmam, değil mi? <laughs> Bilmiyorum abone oldun mu olmadın mı? Artık sormayı da gerçekten istemiyorum. Neden? Çünkü abone sayılarını gördükçe çok mutlu oluyorum. Herkes abone oluyor, yaşasın. Arkadaşlarına dolduruyorsun, yaşasın. Bildirimlerini de açıyorsun, yaşasın. Instagram'dan ve diğer sosyal mecralardan beni takip ediyorsun, yaşasın. Bütün çalışmalarıma, eğitimlerime ve seanslarıma katılıyorsun, yaşasın. <laughs> Öyle de oldu. 7, 7, 7. Haydi bakalım. O zaman sana şimdi güzel bu mucizevi anda aratan ritüeli yaptırıyorum. Kalemini al, gel. Hadi. Kaleminin rengi hiç önemli değil. Aldın geldin, kapağını açtın ve avuç içlerimiz bizim için çok değerli. Çünkü burada harika enerjiler var. Şimdi önce avuçlarımızı birbirine sürterek harika enerjimizi ne yapacağız? Aktive edeceğiz. Peki o zaman sıcacık, o güzel, ona olan sevgimizi, özlemimizi, o bütün güzel duygularımızı avuç içlerimizde toplayalım ve böyle birbirine sürterek burada güzel bir enerji alanı açalım. Harika. Şimdi avuçların içi ısındı. Hemen onun isminin baş harfini yazıyorsun. Ben X yazıyorum. Diğer avucun içine de kendi baş harfini yazıyorsun. Sonra avuç içlerini birbirine yapıştırarak yine burada güzel bir etkileşim ve enerji yaratıyoruz. Senden ona, ondan sana geçen. Kapat gözlerini ve şimdi söyle. X, şu anda beni aradığını biliyorum. Arama isteğiyle doluyorsun çünkü benim enerjimi hissediyorsun. X, beni aradığını biliyorum hem de şu anda. Çünkü benim enerjimi hissediyorsun. X, beni aradığını biliyorum şu anda. Enerjimi hissediyorsun. Seni seviyorum. Seni bekliyorum. Ve şimdi ellerini birbirinden hafif hafif açıp kapatırken buradaki enerji alanının nasıl da şu anda bir kocaman balon, enerji balonuna dönüştüğünü hisset. Oo, harika. Bak nasıl da genişliyor. Genişleyebildiği kadar genişlet. Genişleyebildiği kadar genişlet. Bak benimki kocaman oldu. Kocaman bir sevgi topu. Sevgi balonu. Harika. Şimdi bu balonu evrene doğru uçur. Bırak.
Harika. Ellerini kalbine götür. Bu güzel enerjiyi kalbinde hissederken enerji balonunun nasıl da evrene doğru ilerlediğini ve sevgiline doğru gittiğini ve şimdi o telefonunun çaldığını. Hadi hayal et, hisset. Ne kadar da güzel değil mi? Gülümse, heyecanlan. Ne kadar güzel bir duygu şimdi onunla konuşmak, değil mi? Evet. Teşekkür ederim. Hadi söyle, teşekkür ederim. Teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun. Ve şimdi al kocaman nefes ver ve gözlerini aç bakalım. Çok güzel oldu. Çok seviyorum bu çalışmaları. Ve nasıl hissettiğini çok iyi biliyorum. O da işte bu kadar çok yoğun hissetti. Sen ne kadar iyi hissedersen çalışma anında bu enerjiyi, o da o kadar çok hisseder. Yani ona kendi gücünden yüklediğin enerjiyi ne kadar iyi gönderirsen o o kadar çok hissedecek ve sana geri dönüşü anda olacak. Şu anda olacak. Hani bazen olmadı, olmadı, olmadı diyorsunuz ya. Vuracağım ağzınıza valla. Demeyin olmadı ya. Oldu. Bak oldu. Bitti. Bak şimdi telefonun çalıyor. Yani beni izlerken telefonun çalıyor. Bitti. Lütfen inanç enerjini yükselt, tamam mı? Ne olursa olsun aranızda. Nasıl tür kavga ettiyseniz ettiniz. Dünya yarılsın, asla bir araya gelemeyiz. Dünya bir araya gelir, biz dağlar denizler gelir, biz gelemeyiz. Asla yüzünü görmek istemiyorum falan. Geç. Geç bunları, nelerini gördük biz hayatım. Geç geç. Gerçekten bireysel danışmanlık seanslarında anlatıyorsunuz birebir yaşadıklarınızı ilişkinizde ve ben diyorum ki yani anlat hayatım, geç bunları. Hiç takılmayın ne yaşadığınıza, çünkü o kadar imkansız, o kadar olmayacak ilişkilerin yeniden başladığını gördük ki Allah'ımızın izniyle. O yüzden sakın ola ki içinde, ruhunda, enerji alanlarında olumsuz ve negatif olan asla olmaz cümlesinin enerjisine kapılma. Tamam mı? Bu kalemi artık bırakabilir miyim elimden?
Ben bu kalemi bırakırken sen de bütün olumsuz düşüncelerini ve duygularını bırakabilir misin lütfen? Haydi bakalım. Aynı zamanda da tabii ki arkadaşlarınla olan diyaloglarında ilişkinin çok fazla olumsuz taraflarını konuşma. Hatta olumlu taraflarını da konuşma. Çünkü her ne kadar ne olursa olsun yorum yapıldığında ilişkine dair bir negatif enerji yayılıyor ister istemez. O yüzden bertaraf etmek için bunları sus, sus, sus. Tamam mı? Ama arkadaşlarına tabii ki bu kanalı gönder. Sus derken öyle de sus değil yani. De ki bak ne güzel ritüeller var. Hadi sen de takip et de. <laughs> Ve abone olmayı, sonuna kadar video izleyip beğeni yapmayı ve tabii ki sosyal medyalarımdan beni takip etmeyi unutma. Sen kendine çok iyi bakarken avucun içindeki baş harflerinizin olduğu bu yazıları yıkama. Şimdi sen suyunu çıkarır bir hafta ellerini yıkamazsın. O da olmaz. <laughs> Ya hemen yıkamana gerek yok, tamam mı? O kendi kendine silinecek. Bırak kendi kendine silinene kadar bırak yani. Hayır, illa ki gidip hemen böyle yıkama ya da şey yapma yani, abartma. Sadece dediğim gibi kendi kendine o silinir zaten. Ama birilerinin görmesini istemiyorsan da gidip tabii ki yıkayıp temizleyebilirsin. Hiç sorun değil, tamam mı? Haydi bakalım. <laughs> Kendine çok iyi bak. Mucize İnsan bireysel danışmanlık seanslarıyla 7/24 hizmetindeyim biliyorsun ki. Aa! Hizmet derken bu bir çok güzel bir şey. Yani seninle bir olmak, orada sohbet etmek, aklındaki o olumsuz ve kötü olan düşünceleri yok etmek, hayata yeniden başlamanı sağlamak, ilişkine sahip çıkışını desteklemek, seni daha iyi hissettirmek inanılmaz mutluluk veriyor bana. O yüzden seninle baş başa buluşmaya niyet ediyorum ve öyle de oldu. Eğitimlerim var. Onlara da katıl lütfen. Hem koçluk eğitimleri hem de kuantum uygulayıcılığı eğitimleri. 7/24. Haydi bakalım, kendine çok iyi bak. Mucizeni yorumlarda bekliyorum. Çok seviyorum yorumlarınızı okumayı. Hadi görüşürüz. Bye bye.